Evet, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da V I P olmayı göstereceğim. O zaman hadi başlayalım arkadaşlar. Öncelikle kayıt olacağız. Ben gördüğünüz gibi slash register yazdım ve hotmail'ime girdim. Kayıt oldum. Şimdi şifremize giriyoruz. Ee, istediğiniz şekilde bir şifre ayarlayabilirsiniz. Ben Tuğçe sekiz yazdım. Sonra kaydoldu, kaydoluyorsunuz arkadaşlar ve oyundan çıkıyorsunuz. Sonra arkadaşlar bir daha giriyorsunuz, çıkıyorsunuz. Şifrenizi girip çıkmanız lazım ama arkadaşlar. Yeniden. Evet arkadaşlar. Girip bunu tekrarlıyoruz birkaç kere. Ee, mor yazı çıkınca ee, ya kadar yapıyoruz. Mor çıkı yazı çıkarsa V I P oldunuz demektir arkadaşlar. Yani burada V I P olmak herkesin hayalidir. Biliyorum. Evet arkadaşlar, sürekli gördüğünüz gibi girip girip çıkıyoruz. Öyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mor yazı geldi. Şu yukarıda you have won free V I P party for this. Sen yono place bir şeyler yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mor yazı yukarıda. Gördüğünüz gibi mor yazı geldiğinde V I P olduğunuzu bekliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi V I P olduk ve uçuyoruz. Yani V I P'iz, hatta yazı yazalım. Gördüğünüz gibi elli otuz otuz V I P'iz arkadaşlar. Burada eee Erdem de olmazsa gelsin yanıma. Erdem sen de gel yanıma İstersen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu arada Erdem yanımda oyuna gelmesini istiyorum. Hello. Hello yazamadık bile. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi V I P'iz çok güzel bence. Türkçe V I P gördüğünüz gibi gözüküyor. Ee, bu arada bir video da gelebilir. Evet arkadaşlar, şöyle hatta görmesine geçelim. Bir fotoğraf çekelim. Bir.
Sen S K altmış beşte misin?
Yok. Ee, yüz yedi.
Ben, ben S K altmış beş.
Arkadaşlar şöyle hemen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi V I P'iz ve uçuyoruz. Hemen şöyle fotoğraf çekinelim. Şöyle. Evet arkadaşlar, fotoğraf çekindik. Gördüğünüz gibi çok güzel böyle uçuyoruz. Ee, gelin server'ı birlikte dolaşalım. Şöyle. Size de görebilmeniz için şöyle ayarlayacağım. Evet arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bu bedava server'a.
Buralarda gördüğünüz gibi görünmez blok var. Geçemiyoruz arkadaşlar maalesef. Ama buraları geçebiliyormuşuz. Ha, güzel. Evet arkadaşlar, buralarda başka yerler var mı diye bakıyorum. Şöyle bir Tuğçe sekiz yazdı. Erdem olmalı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cidden çok da ama yapmak istediğim şey şu arkadaşlar. Evet, şunu yapmak istiyorum. Bakın hep yapmak istemişimdir. Şu. Burada bir merdiven var. Herkes bilir bunu. Yani hatta biz buraya çıkmayı çok seviyoruz. Arkadaşlar bunun sonuna kadar çıkmak. Bakayım. E bu adamların buraya kadar gelmiştim ama arkadaşlar. Ama geçemiyorum. Arkadaşlar sor. He, bir dakika, tamam tamam tamam. Şu şunun hizasından gidelim. Evet. Bu arada Erdem de V I P olmaya çalışıyor arkadaşlar. V I P olamadığı için. Erdem bir merhaba demek ister misin arkadaşlara?
Ne?
Merhaba demek ister misin arkadaşlara?
Merhaba.
Arkadaşlar bunun sonunda bu varmış be. Bu ne? Aa ne değişik be. Evet arkadaşlar, şuralara geçebilir miyim ben? Geçemiyorum. Lan orada ne var? Oraya gitmek istiyorum ben. Yukarıdan gidebilir miyim? Yukarılarda da çıkarak koymuşlardır herhalde. Evet arkadaşlar, yani ilk defa ben buralara geliyorum burada. Burada buralar ne be? Aa ne güzel lan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel ya. Ne güzel, ne değişik. Bir dakika içimden çıkayım be. Hı, tamam. Neredeyim? O yere mi girdim? Şuradan çıkalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle, ay burada şelale de varmış. Çıkmayayım bari. Neyse. Öyle çıkalım. Şuradan çıkalım bakalım. Buradan buradan aa, yol yok arkadaşlar. He dur bir dakika, burada varmış. Şöyle yok arkadaşlar, buraya geçiş yok zaten, biz de uçarak geldiğimiz için. Ama bizi buraya geçirdi arkadaşlar, lobiye. O yüzden de orada fly lobby'de altta. Neyse arkadaşlar, daha fazla yasak bölgeye gitmeden yani e, kapatalım. Yani daha gitmeyelim demek istiyorum. E o zaman arkadaşlar bugün bu kadar, daha fazla böyle ne bileyim V I P olmak falan öyle videolar gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada Erdem'in kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz ve bay bay. Bay bay arkadaşlar.